Niye konuşmuyorsun Kamil abi?
Derin derin nefes al. Unutmuyorsun değil mi? <laughs>
Kamil abi ya, sana da hiçbir şey anlatılmıyor ya.
Çelişkili yanar döner bir şeysin Sinan.
Ne çelişkisi Kamil abi?
Hem diyorsun özgür iradem var, bireyim diyorsun.
Evet abi.
Ama yaşam koçum var. Sana nasıl yaşayacağını gavatın biri anlatıyor. Doğru mu?
Kamil abi bir kere Mehtap istedi diye kabul ettim. Kardeşini biliyorsun yani.
He. Bana da getirdi o düldülü. <laughs> Abi dedi. Hayatın düzene girecek. Gel bu yaşam koçuna her ay domal dedi.
Öyle dememiştir abi.
Kelimeler öyle olmayabilir ama söylediği bu. Bana nefes al komutu versin diye o düldüle her ay 5 kağıt gömeceğim. Deli mi sikti lan beni?
Ya herkesin hayatında çelişkiler vardır Kamil abi. Sende de var.
Mesela.
Yani içiyorsun mesela şimdi. Cuma günü de karşılaştık Eminönü'nde. Kesin namaza gidiyordun. Senden başka da namaza gizli gideni görmedim yani.
Ne?
O da başka.
Sana ne lan?
İşte çelişki.
Niye çelişki olsun oğlum? Her şeyi özgür irademle yapıyorum. Hem gidince para kesmiyor imam benden. İlişkimiz çıkar üzerine değil. Çelişkiymiş.
Ne diyorsun gidince? İçme dedin ama kusura bakma, benim rızkım da bu, ayrıca çok da pahalı. O yüzden lütfen bereketli kazançlar nasip et ya Rabbim mi diyorsun?
Bak Sinan. Küllük uzakta biraz. Kafanda kırmaya çok üşeniyorum. Zorlama beni.
Çelişkiyi göstermek istiyorum sana Kamil abi.
Lan yavşak. Yaşam koçuyla bir mi lan o? Sıyırtma beni gece gece. İçkimi de içerim, camiye de giderim, zikir de getiririm. Size mi soracağım lan?
Tamam abi, sakin, sakin abi.
Allah Allah. Ben sana diyor muyum hiç niye kafirsin diye?
Benim hiç olmazsa ne olduğum belli Kamil abi. Karıştırmayacak yani. Beni görünce ateist bu diyecek. Hadi cehenneme. Ama sana bakınca bir duracak yani. Arkada milyon tane şişe. Ama cumaları devamlılık süper. Ha, sonra ne olacak? Belki bir süre yeter çıkarsın, onu bilemem.
Yatar çıkar mıyım? Paşa kapısı mı lan orası? Lan sen nasıl ateistsin? Ha? Sen nasıl ateistsin? Bu kadar cahil ateist ilk defa görüyorum ha. Hem çelişki buna denir. Hani yoktu lan öbür taraf? Ha? Hani yoktu?
Ben senin bulunduğun yerden söylüyorum.
Ha. <laughs> Yeah, bir siktir git Sinan ya. <laughs> Bulunduğum yermiş. Bulunduğum yerde bana nefes al komutu veren bir gavut olmayacak. <laughs> Biraz daha saçmalarsa sen de olmayacaksın bulunduğum yerde. Özgür irade budur işte.
Aman Kamil abi.
Bana kimse söylemiyor ne yapacağımı. Ben kafama yatanı bodoslama yapıyorum. Bıktım ulan ezberlerinizden. Bıktım lan ezberlerinizden. He. Gidersin tabii. Güzelim kafamı açtı gitti ya. Sakin, derin derin nefes al Kamil. Nefes bedava. Nefes komutu verene ödeme yapacağım. Deli sikti çünkü beni. Niye?